أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق.
Diyor ki hocam benim eşim evlenmek istiyor, ben ise istemiyorum. E normal. Ee, ne yapayım bilmiyorum. Canım çok sıkkın demiş kardeşimiz. Yani ben e, şunu söyleyebilirim. Hani e, bunu erkeklere için de söylüyorum tabii. Bir kadının ikinci evliliği istememesi normal bir şey. Çünkü mesela kardeşim biri bazen geliyor diyor ki bizim kardeşin diyor bazı itika, bizim hanımın itikadi imani problemleri var. Nedir imani itikadi problemleri? İkinci evliliği sanki hazmedemiyor diyor. Yani şimdi <laughs> bir kadına ben ikinciye evleneceğim diyorsanız, o da size tamam diyorsa bence onu bir psikoloğa götürün. Yani bunun dinle alakası yok. Onu bir psikoloğa götürün. Ya kadın büyük patlama öncesi son derin travmayı yaşıyordur. Yani sizi öldürecektir, onun sessizliğidir, kuzuların sessizliğidir. Ee, ya da kadın gerçekten akli melekelerini yitirmiştir. Yani eğer bir kadın kocası ben evleneceğim dediğinde olabilir, sen bilirsin diyorsa. Ee, şimdi yalnız ben şunu söyleyeyim kardeşler. Yani iki taraflı bunu söyleyeyim. Birincisi bu kadınların hepsine söylüyorum. Çok konuşan adam evlenmez. Bütün kadınlar bunu bilebilirler. Çünkü geveze insanlar sadece konuşurlar ama icraat yoktur. Ben ne kadar görmüşsem ben evleneceğim, evlenmemiz lazım, şöyle etmemiz lazım, böyle etmemiz lazım. Genelde böyle adamlar evlenemezler. Çünkü bütün enerjileri dillerindedir, geriye bir şey kalmıyor. Sessiz adamdan korkacaksınız. <laughs> Yani, yani hiç bu konuyu gündem etmeyen adam bir bakıyorsunuz bir arada çıkmış işte gitmiş, gitmiş evlenmiş oluyor. Yani bunu da teselli babından söylüyorum. Erkekler bazen konuşurlar. Lakin bir erkek evde ben ikinciye evlenmek istiyorum diye konuşmaya başlamışsa, kadının ikinci evliliği konuşmaktan daha ziyade evde bir şeylerin yanlış gittiğini, bu adamın bazı ihtiyaçlarının karşılanmadığını ve adamın yavaş yavaş sinyal verdiğini gösterir. Hani şimdi artık yeni teknolojik aletlerde biliyorsunuz eskisi gibi değil, daha bozulmadan bir ay falan önce bir yerinde lamba yanmaya başlıyor. Veya arada bir ses veriyor, ses çıkarıyor. Arabalarda vesaire artık öyle yani illaki bozulmasına gerek yok. Erkeğin de evde bir şeyler yolunda gitmiyorsa erkeğin de bir sinyali var. Yani öncesinden verdiği bir ses var. Bu da ikinci evlilik konusunu gündeme gündeme getirmek. Bir bayan kardeşimiz evde bu tip bir konunun açıldığını görüyorsa E, tartışmak yerine, kocasıyla kavga etmek yerine ya eşine veyahut da eşinden bunu öğrenebilecek birine şunu söyleyebilir. Acaba ben evde yapmam gerekip de yapmadığım ne var? Benim eşimin rahatsız olduğu ne tür bir durum var ki benim eşim bu konuyu gündem ediyor diye. Belki temizliğinden razı değildir. Belki kişisel bakımından razı değildir. Belki kadın koca münasebetlerinde bazı şeylerden razı değildir gibi. Yani ıslah ettiğiniz zaman o problemi Allah azze ve celle belki de o yuvaya huzur, mutluluk, sekinet getirecektir. Onun için kavga etmek yerine sorunun nereden kaynaklandığını bilmek, bilmek gerekir. Bu kadına söyleyeceğim bir şey. Erkeğe gelince, erkek olan kardeşlerime de bir şey söylemek isterim bu konuyla alakalı olaraktan. Ee, şimdi bazı kardeşler evlerinde yaşadıkları bazı sorunlardan dolayı ikinci hanım almak istiyorlar. Zannediyorlar ki ikincisi huri olarak gelecek. Yani birincisi neyse ikincisi de o olacak. Hani sen bir şey dediğinde birincisi sana itaat etmiyordu, ikincisi huri gibi senin her söylediğini dinleyecek. E, birincisi işte sen eş olarak ona yakınlaşmak istediğinde seni reddediyordu, ikincisi yirmi dört saat seni kabul edecek. Böyle bir şey yok. Kadın kadındır. Yani onunla yaşadığın sorunların benzerini veya bir başkasını başka bir ortamda tekrardan bu şeyle yaşayacaksın. E, bu eşinle yaşayacaksın. Yani sırf evde eşinde gördüğü bazı sorunlardan dolayı evlenmek isteyen insanların birçoğu evlendikten sonra benzer sorunları ikinci evlerinde de yaşadıklarından dolayı bin pişman oluyorlar. Külfetleri iki kat artıyor. Keşke evlenmeseydim diyorlar. Ki iki evli olan kardeşlerden ben bir kişi hariç diyebilirim. Hemen hepsinden bunu duymuşum. Vallahi o günkü aklım olsaydı kesinlikle böyle bir yanlış yapmazdım diye hepsinden bunu bunu duymuşum. Bu bir söyleyeceğim bir şey. İkinci bir mesele ise bir erkeğin bir kadına zulmetmesi haram mıdır kardeşler? Bir erkeğin bir kadına zulmetmesi haram mıdır? Haramdır. Bu konuda hiçbir kapalılık veya bir ihtilaf var mı? Yok. Bir erkeğin hanımına ben ikinciye evleneceğim demesi onu tekme tokat dövmesinden daha ağırdır. Birincisi nasıl haramsa, zulümse ikincisi ondan daha büyük bir haramdır. Emin olun birçok kadın dayak yemeyi ikinci evliliğe tercih eder. Yani sorsanız eşin seni de, yani tabii bu şu anlama gelmez, hayvan ancak hanımını döver. Yoksa öyle canı sıkıldı diye dışarıda sorun yaşadı diye eve gelip hanımını döven bu Müslüman da değildir, insan da değildir zaten. Bu, bu dışarıdaki acziyetini gelip evde erkeklik olarak kapatanlar, bunlar ahırlara bağlanmaları lazım. Yani kadınlar dövülür anlamında demiyorum bunu, yanlış anlaşılmasın. Lakin bir kadını seni eşin dövsün mü yoksa ikinciye evlenmekle sürekli seni tehdit mi etsin deseniz, kadın der eşim beni dövsün, bana hakaret etsin ama ikinci evlilikle beni tehdit etmesin çünkü bu daha ağır geliyor. Haram işlemek istemiyorsanız, zulmetmek ve kıyamet gününde zalim olarak dirilmek istemiyorsanız eğer evlerinizde bu boş lakırdıyı, bu gevezelik olan ve hiçbir hayır getirmeyen boş konuşmayı evlerinizin dışına çıkarın.
Kadınların haklarını kıyamet gününde kim alacak kadınlar adına kardeşler? Kadınların sahibi kim kıyamet gününde? Allah. Niye? Çünkü Allah kadınları emanet olarak erkeklerin yanına bırakmıştır. فَاِنَّكُمْ أَخَذْتُمُوهُنَّ بِأَمَانَةِ اللّٰهِ. Siz veda hutbesinde söylüyor, kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız. İnsan emaneti kim sana bırakmışsa hesabını da emanetin sahibine vereceksin. Kıyamet gününde kadına yaptığın bütün zulümleri Allah azze ve celle bizzat sana soracak. Davalın olaraktan senin karşında Allah seni hesaba çekecek. Onun için Allah'tan korkun. Ee, bu gereksiz ve gevezelik cinsinden olan şeyi evlerinizde yapmayın. Kendinize de çocuklarınıza da eşinize de zulmetmeyin.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilir, diğer yayınlarımızı YouTube kanalından izleyebilirsiniz.